Herkese selam, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün güzel bir video ile yine karşınızdayım. Siz de öncelikle kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlara da fikirlerinizi bekliyorum. Sıradaki video nasıl olsun, ne gelsin videoda. Daha önce çok video çektim. Bugün yine güzel bir video ile karşınızda olacağım. Aynı şekilde videomun konusu bugün zorbalar. Hayatımdaki zorbalar, hayatımızdaki zorbalar. Hayatın her yerinde zorbalar. Böyle çok güzel kanatlarım var. Bu hayatımdaki zorbalardan biraz bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada özellikle sürekli bir hakaret, kendilerini haklı çıkarma çabaları. Yani sürekli herkes haklı. Bunu paylaşan kişi haksız. İnsanlar her konuda kendilerini haklı görüyorlar. Hani bir nebze kendilerini haklı görmelerini de bir şey demiyorum. Ama kendi fikirlerini bana hakaret ederek zorbalamaya çalışarak konuşamadım. Sinirlendim şu an. Çalışarak yani bir şey yapmaya çalışıyorlar. Baskı kurmaya çalışıyorlar. Bu arada tavuğa bayılırım. Ha, bu yorumların hiçbiri benim umurumda değil. Ama bu yorumlar başka insanları etkileyebilir arkadaşlar. Yani herkes düşüncesizce hakaret ediyor. Herkes düşüncesizce yorum yapıyor. Benim de beğenmediğim insanlar oluyor. Ama ben dönüp onlara yazmıyorum. Veya küfür etmiyorum, hakaret etmiyorum. Onların paylaştığı şeylere saygı duyuyorum. Bakmak istemezsem, izlemek istemezsem izlemiyorum. Bu kadar basit yani. Ama bu insanlar hem beni izliyor hem de hakaret ediyor. Çok garip. En sevdiğim tip mesela onlar. Bir platformda canlı yayın yapıyordum önceden. Şu an yapmıyorum. Her gece saat 12 olduğunda 7-8 bin kişi gelirdi canlı yayınıma. Çoğu hakaret etmeye gelirdi. Çoğu beni takip ederdi. Ve zevk alırlardı ondan. Acaba bugün ne hakaret etsem diye düşünüyor mu acaba bu tipler?
Yanlış arkadaşlar, yanlış. Bu tarz davranışlar yanlış. Ben bundan etkilenmiyorum. Ama bundan etkilenen insanlar da olabilir. Hayatına kötü şekilde müdahale olabileceğiniz insanlar da olabilir. Siz kendinize bakmıyorsunuz önce. Sonra yok sen şişkosun, sen kilolusun, sen öleceksin. Herkesin dilinde bu laf ya. Arkadaşlar herkes ölecek. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Bakın şimdi ben zayıflıyorum. Zayıflamaya da devam ediyorum. Daha da zayıflayacağım. Ama bunu siz hakaret edenler, sizin için yapmıyorum. Kendim öyle olmak istediğim için yapıyorum. Maşallah yüzüm çok güzel. Tü tü tü. Allah özene bölene yaratmış. Ama daha da sağlıklı olmak için, daha da güzel şeyler yemek için zayıflama kararı aldım ve bunun arkasındayım. Tavuk çok iyi. O yüzden kötü yorumlar benim asla umurumda değil. Buradan hayatınızdaki zorbaları çıkartın. Bak ben engelliyorum. Cevap bile vermiyorum. Niye cevap vereyim ki? Ben cevap verdikçe kendisine önemli bir şey sanacak. Sen kimsin yani ben sana cevap vereyim? Oturmuş dedeler, amcalar bana hakaret ediyor. Yani amca sen bir kendi tipine bak. Ben yine demiyorum. Beni ilgilendirmez kimsenin tipi. Ama sen dönüyorsun bana hakaret ediyorsun. Sen dönüyorsun bana küfür ediyorsun. Ondan sonra benden saygı bekliyorsun. Ya ben sana beklediğin hiçbir şey vermem de zaten. Engelliyorum direkt. Şimdi sıra ailedeki zorbalarda. Bu sosyal medya zorbası boş. Çünkü niye? O zevk alıyor bunda. Senin profilinden çıkıyor. Başkasının profiline gidiyor. Gidiyor ünlünün profiline yazıyor. Hiç tanımadığı insanın profiline yazıyor. Ama en sıkıntılısı kim? Tabii ki ailedeki zorbalar. Akrabalar.
Tavuk çok iyi. Hele akrabalar, bak ben kendi akrabalarıma bir şey demiyorum. Tanıdığım, sevdiğim akrabalarıma bir şey demiyorum. Ama peki tanımadıklarımız? Ya siz nasıl söz hakkı sahibi olabiliyorsunuz hayatımızda? Yok. Şu seni orada görmüş, şunu söylüyor. Bu seni burada görmüş, bunu söylüyor. Ya size ne bizim hayatımızdan? Ya size ne ya? Gidin kendi hayatınıza bakın. Gidin başka şeyleri düşünün. Buzullar eriyor, gidin onu düşünün. Bu konuda çok sinirliyim. Bu benim kırmızı çizgim. Bu haydareye de bayılıyorum. Akraba akreptir derler. Sokar. Ama zehrini kendine akıtsın. Bana ne Ahmet'ten, Mehmet'ten, Fatma'dan? Hiç hayatımda görmedim. Filanca kişi. Dıdısının dıdısı. Bana ne senin düşüncenden yani? Ben seni tanıyor muyum? Tanımıyorum. Hayatın üzerine yorumda bulunuyor muyum? Bulunmuyorum. Sonuç. Şu tavuk akrabanızdan size daha çok faydalı. Net. Vallahi arkadaşlar, sözün özü tavuk yiyin. Ben kendimi çok seviyorum. Bedenimi çok seviyorum. Hayatımı seviyorum. Dostlarımı, arkadaşlarımı çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Yeri geliyor akrabalarımın bazılarını çok seviyorum. İnsanı seviyorum, hayvanı seviyorum, doğayı seviyorum. Ülkemi seviyorum. Yani sevin. Bu kadar kötü kalpli olmanıza gerek yok. Bir şeyleri sevin. Bir şeyi sevin. Ama önce kendinizi sevmekten başlayın. Ben kendimi seviyorum. Ondan sonra hayattaki her şeyi seviyorum.
Her şeyi seviyorum, her şeyi seviyorum. O yüzden siz de sevin. Çünkü sevginin olmadığı yerde saygı olmuyor, sevginin olmadığı yerde mutluluk olmuyor, sevginin olmadığı yerde huzur olmuyor, sevginin olmadığı yerde kötülük oluyor. Yani bence hayatın temeli sevmekten geliyor. İşini seversin, eşini seversin, arkadaşını seversin. Birini seversin yani. Sev. Bu kadar basit. Kötü olmayın arkadaşlar. Kimsenin kimseye bir zararı olmasın yani. Faydası yok, zararı da olmasın. Niye olsun ki? Mesela bana abone olabilirsiniz. Sevinirim. <laughs> Tavuğu bu arada gerçekten çok seviyorum. Haydar da çok güzel. Bakın hiç ekmek yemedim. Çünkü diyetteyim. Bitti. Konunun özeti sevmek. Zorbalar, akrabalar. Önce kendimizi seviyoruz. Akrabaların genelinden uzak duruyoruz. Ve hayatımızdaki zorbaları yallah diyoruz, gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok video için beni takipte kalın. Sizi seviyorum. Beğenilerinizi <laughs> bekliyorum. Yorumlara da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayat sizin için var.